O ne Mila? He? Domates diyor. Domestos'a. Evet, şimdi buradan sesleneceğim birkaç şey var. Tamam mı? Canımın içi, kaç ayda kaç zam geldi evinin kirasına?
2 aydan sonra tekrar zam istiyor bizden.
Bir kere zam yaptı, bir daha zam yapıyor. Bu ev sahibine buradan...
%200% zam yaptı.
Evet, buradan seslenelim. Gördü herhalde patronu iyi paraları saçıyor. Onun acısını sizden çıkaracak. Bana bakın, kendinize gelin. Bunu yapmaya hakkınız yok. Senin komşularına da...
Kız komşular. Hayır.
Ay Engin! Bir dakika buraya gel, şu komşularım.
Komşularım çok iyi.
Ya Esra abla ya.
Çekil! Esra abla! Sen...
20 senedir ben o sokaktayım Dilan Hanım.
O yüzden. Neyse tamam Esra abla. Mübarek olsunlar sana, tamam. Sen bu kafayla benim gibi git, çok gidersin, tamam.
Kitap yazarım.
Böyle bir şey yok ya, çok rica ediyorum.
Kapımı çalıyor ya.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Hiç tanımadığımız insana bak, güvenliği Engin, ağzıma ne geliyorsa bunu söyledim çünkü hak ettiler.
Tabii canım, kapımın önünde.
Evin kapısının önüne göre kimdir nedir belli de evime nasıl geliyorsunuz arkadaşlar? Delirdiniz mi siz ya? Haddinizi bilin ya. Yardım et bana diye. Vakıf kurmuşuz, git vakfa ya.
Bekle.
İş yerime giderim, iş yerimin önünü keserler. Vaktim olmaz ya da yetişemeyeceğimi bilirim, kafamı çeviririm. Egoist bu derler. Kaç kişi yetişeceğim ya? Görenecek ki sanki bütün devletin şeyin yardımını yapan benim, ben yönetiyorum ya. Yeter ya, benim evime nasıl gelebiliyorsunuz? Ha, güvenliği de şimdi aradım. Böyle bir şey yoktu. Yeni çıktı bu güvenlikte de bu.
Evet.
Benim evim ya. Ne münasebet, sen kimsin ya? Yine kalbini kırmayayım diye ben inmedim aşağı. İnsan kovacağım kapının önünden. Sen evime gelemezsin. Evime bir şey gönderemezsiniz. Evim benim bura. Evim. İnsanlarda hadsizlik had safhada olmuş Kübra'cığım ya.
Milan da kapıyı açabilir yani.
O anda Milan hep açabilir kapıyı yani. Kapıda Allah'tan hani korumalar falan oluyor. Sen kimsin ki mesela? Kitap satıyorum, Milan'a lütfen bana yardım et. Ne yardımı ya? Yardım diye diye çiçek gönderirsiniz, yardım. Ataşehir'e giderim, danışanlarımla konuşup işlem bilgisi vermek isterim, yardım. Arkadaşlar bak, Urfa'ya gidiyorum bugün. Hiç bilmediğim bir insana para götürmeye gidiyorum. Ben zaten yapıyorum. <coughs> Tüm Türkiye ben yetişemem ki. Bir alışveriş yapıyorum, insanların gözü kalıyor diye o gün 5000 lira. Başka insanlar gibi değilim ben. Fotoğrafıma yorum yapın. 50 tane fotoğrafıma postumu beğenin, size 1000 liralık, 2000 liralık bilmem şey göndereceğim. Öyle de değilim. Kendi param için yapıyorum bunu ya. Kapıma kadar da gelemezsiniz benim. Gelemezsiniz kapıma. Gelirseniz bir daha kovdururum size, polis çağırırım.
Niyetin iyi olabilir. Beni ilgilendirmez. Benim mahremime gelemezsin. Bakın samimi söylüyorum. Bir daha böyle bir şey yaşarsam ki bu sitenin güvenliği var. Bilmiyorum boşluğuna mı geldi. Allah'tan korumalar da burada var ama hani evin içine girince zannediyorlar ki tanıdık birisi. Kapıyı gözlüyorlar. Bir hani yükselince sen kimsin falan deyince çıkın dışarı hanımefendi dediler zaten. Benim evime bir şey gönderilirse, evime bir daha bu şekilde giriş yapılırsa polisi çağırırım. Benim evim, evimde huzurlu bırakın beni. İş yerine giderim, danışanlarla paket bilgisi konuşamıyorum. Sonra dönmesen ya bir işim var pardon desen egoist. Çünkü benim sanki bütün şeyin ülkenin kurtarıcısı. Öyle bir gücüm yok benim ha. Bak ben bugün yıkandım, duşumu aldım, mis gibi abdestimi aldım, niyetlendim. Adam vardı unutmuşum, adamı da kestireceğim. Gidip yardımımı yapacağım ve döneceğim ertesi gün. Ben yetişemem. Yetişemediğim için de bana yapışmayın ya da bana egoist demeyin. Deseniz de çok da umurumda. Evi nereden buldun diyor. Diyormuş ki ben iyi bir takipçiyim. İyi bir dedektifim falan diyecek. Sen herhalde ben evden çıkarken beni falan mı takip ettin diyeceğim. Edemezsin. Bir sürü korumalar var arkada. Dikkat çekersin. Bir yerden bir yakınını almış herhalde. Telefon numaram yayıldı. Bak o numara yayıldı. Asistan numarasına verdim. Bir sürü yardım mesajı geliyor. Vakıf biz bunun için kurduk biliyorsunuz. Cevap verilmeyenler bize hakaretlerle geri dönüş yapıyorlar. Siz ne biçim insansınız diye. Hepsini polise vereceğim. Bak hepsini. Tamam mı? Her neyse daha fazla uzatmak istemiyorum. Keratin sütümü uygulayacağım şimdi. Her şey indirimde. Bak bu mis gibi kokuyor. Saçlar kolay taranıyor. Hızlıca uzuyor. Mis gibi oluyor saçlarınız. Güvenliği de gerekeni söyledim Engin'cim. Çünkü hak etti. Tamam mı? Hak etti. Benim çocuğum kapıyı açabilir. Başka bir niyetli birisi olabilir. Hak etti. Herkes işini düzgün yapsın. Herkes. Hak edene hak ettiğini söyleyeceksin. Böyle bir şey yok.
Hayret bir şey.
Ver aşkım kahvemi böyle getir bebeğim.
Ne ya?
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Şöyle. Gördün mü hayatım sen böyle bir şey ya?
Evet ya, şoka girdim.
Sakın yani ha, çocuk kapıyı mapıyı açar yani, açmasın. Engin oturtsun şurayı.
Kilitleyelim kapıyı ya otururken.
Teşekkürler.
Afiyet olsun. Bir bana hangi şarj lazım?
Çakmağımız da Engin Polat. Şarj da lazım alırım. Bakın keratin sütünü sıktım. Bak mis gibi görüyor musun aşkım? Saçlarda bebek gibi kokuyor. Bak çocuğuna bile kullan bunu. Hızlıca uzatıyor. Bak benim saçım da aynı boyandı. Ne kadar uzamış. Dibimi size göstersem şoklara girersiniz. Bak saçların bütün gerekli kolajen, keratin bakımını bu ürün tek başına yapıyor. Bir de şampuanla kullandığınızda mis gibi bak. Bak görüyor musun? Ağlayan çocukların best ürünü yani bu saç taranmada bak. Ve bir kokusu var. Böyle bir koku yok. Mis gibi bak. Hepsi indirimde. Bu 149'dan 119'a düştü. Linki bırakıyorum. Nereye? Gel bakayım. Ay Dyson'a bastı, zıpladı.
Biz okula gidiyoruz.
He? Mert gördün mü? Ha?
Elim ayağım titredi.
<laughs>
Hadi gidiyoruz okula.
Hadi.
Bay bay yap annene.
Ay.
Bay bay.
Gözüme tak.
Bir gel.
Oh. Hadi gel. Bay bay.
Bay bay. Mert, benim bu saçımın uzama hızı.
Maşallah var Dilan Hanım. Daha 2 hafta önce boyadık.
Yani. Evet. Ne kadar oldu Mert boyayalı?
2 hafta oldu işte.
Bak.
Üçüncü haftaya doğru gidiyor şu anda ama iki parmak çıktı bile.
Şuraya bak.
Sanki 2 aylık uzamış gibi.
Yani benim keratin sütüyle şampuan bir aşk yani. Bak görüyor musun?
Tam bir mucize.
Gerçekten mucize bak.
Gerçekten bir mucize.
Değil mi Mert?
Zaten şu an salonda yok satmak için. Stoklar falan
Yok salonda değil mi?
salonda yok.
Evet.
Her gelen onu soruyor.
Aynen. Ebruş gel bakayım. Zehra abla gelin bakayım.
Zehra abla gel.
Ay ne güzel giyinmişler, enerji.
Enerji. Retro bitti.
Retro bitti, renkli giyindiler.
Evet, sarışınlar çat çat.
Aa, çatlı.
Çatladı gidiyoruz. Çok güzel.
Saçlarımın uzama hızı.
Zehra ablayı çok güzel görüyorsun.
Evet ben de güzelim aşkım, bu uzama nedir ya?
Kendi saçımda şu an bizim.
Şurada.
Böyle önemli.
Her şeyi hazırlıyorlar şu an.
Her şeyimiz hazır.
Neler tamam şimdi?
Prada pijama tamam. Gucci ayakkabı tamam. Louis Vuitton çanta okey.
Ya bir sus ya.
Valentino'nun üstüne aldık. Prada'nın eşofmanını giyeceksin. Orada da Yves Saint Laurent'in mi bir şey vardı?
Ya bir sus artık.
Onu giyecekti. Yani öyle marka takılmıyoruz.
Bana valiz hazırlıyorlar. Şaka bir yana eşofman takımız tamam.
Uçağın adına Prada koyduk.
<laughs>
<laughs> Onunla uçacağız.
Evet kızlarım sağ olsun valizimi hazırlıyorlar.
Her şeyimiz tamam. Bak ilk defa boş valizle gidiyor.
Tamam. Evet.
Evet ya. Ama şey bir tane elbise koymamız lazım.
Eşofman. Şubeye gideceğiz. Bir şubeye uğrarız. Onun için bir elbise lazım.
Şube elbisesi var mı? Şube elbisesi.
Şube elbisesi yok.
Aa, topuklu
Alınması lazım.
Hadi onun için güzel bir elbise bulun. Enerji elbisesi.
enerji elbisesi.
Hadi Zehroç renkli.
Renkli de olsun. Renkli olsun. Retro bitti.
Renkli şurada.
Zehra abla dün nasıl para sayıyordu gördünüz mü? Sayamıyordu.
Zehra titreyerek sayıyor bir şey olur diye korkudan. Spor yapacak. Ha, ekmek arası hazırlıyordum kendime. Biz birden mi dalacağız?
Hadi gelin. Hadi dalın.
Ha, koşa koşa mı?
Hmm.
1, 2, 3.
2, 3, koş.
Ne? Arkaya Cennet Mahallesi koyayım mı? Yok, Cennet Mahallesi'miz
Cennet.
Aynen.
oluyor. Kıvrandı aileleri.
Ay ne kadar renkliyiz.
Evet değil mi?
Ay nazarlara geleceğiz yani.
Herkes rengarenk.
Prada döndü.
Hmm.
Trend yollar. Şöyle.
Ya senin için.
Ekmek arası yapıyorum ben de. Aç mısın?
Kimse aç değil senden başka. Sensin aç.
Ha, ekmek arası salam, 3 çeşit peynir.
Kargolar bizi beklesinler Gıskom.
Beklesin.
Gelince halledeceğiz.
Tamam. Siz gelince
Bak ekmeği de ağzında asla. Ay Allah'ım. Haydi bakalım.
Siz gelince kargomuz burası dolu. Dediler.
Evet evet gelince açacağız biz o kargonu.
Kadın dağıttıkça geliyor.
Ay güzel arabam gelmiş buraya. Bu ne zamandır burada var mıydı, ben mi diyorum?
Ferrari Engin Bey gelmeden bir gün önce geldi.
He. Allah Allah.
Dubai'den.
Ha, yemin et o zamandan beri burada mı?
Doğru, ben getirdim.
Ben göremedim. Çok güzelsin tatlım benim. Harikasın. Orada kalmaya devam et. Dönünce kullanırız. Hangi araca biniyorum ben?
İki araç da hazır. Ferrari. Porsche binebilirsiniz.
Tamam. Thank you.